Bakalım bu merdiven bizi nereye çıkacak? Kutsal Mahalle diyor. Bakalım neymiş şu Kutsal Mahalle. Hop. Şöyle bir sütunlu bir yola geldik. Sütunları elimle dokunayım her zaman prensibi. Hoppa. Şöyle sütunlu bir yol. Yolun sonu şöyle taşla biten bir yol var. Bir de orayı göstereyim sizler için. Evet. Arkamda şöyle tel örgü var. İnekler var. Yayılıyorlar. Antik kentin maceranın bittiğini sevilmeli mi, üzülmeli mi? Yoksa gez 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 bitmiyor arkadaş, sıcaktı ya. Şu tarafta sütun. Tekrar yolun başına varıp şöyle sütunlu yerleri sizler için göstereyim. İşte şöyle taş parçalarlı olan bir yerler var. Ve şurası da antik kent. Ve video sonlansın artık. Çünkü fotoğraflanma çekeceğiz.